Merhaba, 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 merhaba. Oo çocuklar, bugün bizi robotlar karşıladı. Hepinize merhabalar. Bugün robotlarla beraber sizlere ALLAH'IN İSİMLERİ hikayesini beraber okuyacağız. Ve her cuma sizlerle buluşmak istiyoruz. Hadi gelin eğlenerek hikayemize başlayalım mı? Bu arada bu robotların ismi Halit, Büşra ve Ahmet. Onlar bize eşlik edecek. Allah'ı çok daha iyi tanıyabilmek için buradaki minik çocuklar gibi şimdi doğaya bir yolculuk yapacağız. Hadi gelin gezelim. Allah'ım, masmavi bir gökyüzü, ağaçlar, rengarenk çiçekler. Ay, civcivlere bakın, bir şeyler yiyorlar. Ya kelebekler? Ay, insanın bu çimenlerde hoplayıp zıplayası geliyor değil mi? Bizim bu robot Büşra, Halit ve Ahmet çimenlerde koşup oynamayı, takla atmayı çok seviyorlar biliyor musunuz? Dünyamızı, uzayı ve dünyanın içindeki her şeyi Allah çok düzenli ve güzel bir şekilde yaratmış biliyor musunuz? Bakın güneşe tepemizde duruyor bizi aydınlatmak için ve uzayda başka gezegenler de var. Ay, hoplayan dünyanın yanındaki gezegenleri görüyor musunuz? Rengarenk bir kuş gördünüz mü? Kırmızı, mavi, açık mavi, yeşil her renk var. O mor bir baykuş da var. Ay, bu zıplayan mantarları ne demeli? Kıpkırmızı. Ağacımızda da sarı bir kuşumuz var. Çiçeklerse rengarenk. Rabbimiz dünyayı o kadar güzel yaratmış ki bakın bir ressam gibi her şeyi çok güzel bir renge boyamış. Ay, bu mavi nehirde de kırmızı, mavi, pembe bir balık var. Rabbim balıkların bile rengini ne kadar değişik yaratmış. Ağaçların yeşili farklı farklı, güneşin sarısı apayrı. Rabbim ressam gibi boyamış dünyayı. Rabbim dünyayı o kadar özenerek düzenlemiş ki hem düzenleyen hem de çok güzel boyayan Rabbim. Bakın sonbaharda turuncuya boyanmış bütün ağaçlar. Ya peki bu ağaç? Şu pembe güzel çiçeklere bakın. Bu ağaç da sanki pembeye boyanmış. Rabbim sen dünyayı ne kadar güzel renklere boyamışsın. Çocuklar bakın ya geceye ne demeli? Gecenin renkleri de bambaşka. Rabbim ne kadar değişik renklerle süslemiş bu dünyamızı. Yıldızlara bakın. Ay, şurada uyuyan yıldıza bakın. Gözlerimizle onları seyrediyoruz şu an. Evet, Rabbimizin iki ismini öğrendik. Dünyayı boyayan ve düzenleyen.
Şimdi uzayı inceleyelim. Yıldızlar, güneş, dünya hiçbir yerinde duramıyor. Hepsi Allah'ın ne kadar büyük ve güçlü olduğunu haykırıyor. Yoksa Allah bu uzay boşluğunda dünyayı havada tutabilir miydi? Ya güneşe ne demeli? Güneş bizi hem ısıtıyor hem aydınlatıyor. E peki doğalgazla mı çalışıyor? Ya kömürle mi? Tabii ki hayır. Allahü Teala onu kendinden yakıtlı yaratmış. Her zaman bizi ısıtıp aydınlatıyor. Yıldızları uzaya asmış Rabbim. Gezegenler, güneş, dünya bakın. Yerlerinde duramıyorlar ama o uzay boşluğunda Allah onları oraya monte etmiş. Hiçbir şey olmuyor. Doğanın renklerini konuştuk. Hadi gelin bir de doğanın ne kadar güzel koktuğundan bahsedelim. Çiçekler, toprak kokusu, ağaç, yaprak kokuları ne kadar güzel değil mi? Ay bir de yağmur yağınca o topraktan çıkan koku yok mu? Rabbim sadece boyamamış dünyamızı. Her şeyini düşünmüş. Hiç doğaya baktığınızda kötü kokan bir şey gördünüz mü? Çiçekler o kadar güzel kokar ki çimenler, ağaçlar, rüzgarlar bize o güzel çiçek kokularını getirir biliyor musunuz? Ya çocuklar hadi bir meyvelere de bakalım. Rabbimiz meyveleri yaratırken hem rengarenk boyamış, hem çok güzel lezzetler vermiş, hem de hepsinin apayrı bir kokusu var değil mi? Bizim robotlar çok seviyorlar meyveyi. Siz de seviyor musunuz? Vişne, armut, mandalina, portakal, karpuz, muz, erik. Ay saymakla bitmiyor Rabbim. Çeşit çeşit, rengarenk, tatları çok ayrı, mis kokulu bir sürü meyve yaratmış. Rabbimiz o kadar çok çeşit yaratmış ki insan hangisini yiyeceğini şaşırıyor. Bakın çilek var burada. Benim robotlar çilek yemeyi çok seviyor biliyor musunuz? Ay Rabbim sen ne kadar büyüksün, ne kadar merhametlisin. Bize ne kadar çok çeşit yiyecek, meyve, sebze göndermişsin. Rabbimiz hem bu dünyayı yaratan, hem düzenleyen, hem boyayan, hem kokuları yaratan, hem de çok temiz olandır biliyor musunuz? Bakın burada temizlik malzemeleri var. Bir de temizlik yapan bir teyze. Allahü Teala temizdir ve bizim de temiz olmamızı ister biliyor musunuz? Dişlerimizi fırçalamaya, ellerimizi her zaman yıkamaya, düzenli banyo yapmaya, yüzümüzü yıkamaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kıyafetlerimizin düzgün olması, temiz olması, oyuncaklarımızın toplanması çok güzel olur. Peki temiz olan Rabbimiz dünyayı nasıl temizliyor sizce?
Tabii ki yağmur ve rüzgar yardımıyla. Rüzgara emrediyor, yollar, dağlar, yapraklar temizleniyor. Yağmura emrediyor, yağmur dünyamızı, toprağımızı temizliyor. Rabbimiz dünyayı rengarenk boyamış, çok güzel düzenlemiş, çok da güzel süslemiş. E peki çocuklar, Allah bizleri de süslemiş mi? Ya da nasıl süslemiş ya? Hadi bir düşünün bakalım. Bir aynaya bakalım. Kaşlarımız, kirpiklerimiz, göz kapaklarımız, kulaklarımız, her şeyimizi Allah özenerek yaratmış. Mesela vücudumuzdaki deriler olmasaydı ne olurdu hiç düşündünüz mü? İç organlarımızın hepsi gözükürdü biliyor musunuz? Ay iyi ki derilerimiz var. Rabbimiz bizi yaratmış, çok da güzel süslemiş ama kendi halimize bırakmamış. Bize annelerimizi yollamış. Hem bizi çok seviyorlar hem de her ihtiyacımızı görüyorlar. Hayvan dostlarımız var. Onlara da bize emanet etmiş Rabbim. Ay şu mavi kuşa bir baksanıza. Köpeğimiz de var, dili dışarıda. Yeşil kurbağamız. Horoza bakın hele arkadaşlar. Hepsinin sesi ayrı, hepsinin çeşidi farklı. Hadi bir de ineği dinleyelim. Sonsuz gücüyle her şeyi Allahü Teala yaratmış. Bakın burada bir kanguru var, kaykay yapıyor. Bir tane zürafa. Peki ya spor yapan kediyi gördünüz mü? Rabbimizin yarattıklarını saymakla bitiremeyiz. Her şeyin sahibi O. Her şeyi düzenleyen O. İnşallah biz de Rabbimize layık kullar olabiliriz. Sevgili çocuklar, bu robot arkadaşlarla sizlerle tekrar buluşmak istiyoruz. Haftaya diğer hikayede görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.